Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Free Fire bölümüne karşınızdayım. Bugün bu sefer arkadaşlar e, Be-, Battle Royale oynamayıp Yalnız Kutu oynamayıp sadece eşittir kasacağım arkadaşlar. Çünkü Platin dört oldum. Elmasa kasacağım. Ondan sonra yukarı doğru kahramana doğru, ondan sonra usta doğru kasacağım.
Aynen aynen. Aynen.
Benim geçen, geçen sezon istediklerime bakalım.
Senin kafanı sikeyim.
Geçen sezon kahramandık arkadaşlar. İki, iki defa. Burada da kahramandık. on sekizinci sezon ve on dokuzuncu sezonda da kahraman olmayı düşünüyorum. İnşallah. Bakalım başarabilecek miyiz? Şöyle hemen postlara hemen göz atalım. Arkadaşlar, videoyu fazla tutmak, tutmak istemediğim için sadece S T C'li oynayacağım. Evet arkadaşlar, arada montajlar falan olur arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet, maça girmesini bekleme, maça girmesini bekliyoruz. İnşallah çok uzun sürmez. Dünya, dünyaya bakalım bir. Bu şarkı bana tanıdık geldi gibi. Sanki horon döpüyor. Bu ne oğlum?
Senin kafanı sikeyim.
otuz saniye oldu. Maça gir artık. Bak yine on dört saniye diyor. İnşallah video uzun saniye olmaz yani.
Aynen aynen. Aynen.
Bundan üç hafta dört dört hafta attım attığım video on dört dakikaydı. Baya bir geç yüklendi. Gece falan at. Yok, gece yüklendi. Baya bir zor. Yok, olmuyor. Biz farklı bir mod oynamaya çalışalım. Hücum birlik
Senin kafanı sikeyim.
deneyelim bakalım bir. Hücum birlik gelirse çok güzel olur bence. Ondan sonraki haftada eç kasarız. Ben gerçi kasmış olacağım da. Evet arkadaşlar, az önce bir kısa bir olayla geldim. Evet, şöyle hemen alalım eşyalarımızı ve devam edelim. Girmeye çalışacağız. Abi bu Azar bana yine denk gelmiş böyle arkadaşlar. Eğer arkadaşlar merak ediyorsanız arkadaşlar dört, dört, dördüncü sıradaki kişi benim. I D'mi de göstereyim size ben birazdan. Şimdi birinin kafasına headshot, headshot atabileceğim bir uygun bir kişi var mı onu araştıracağım.
Allah Allah Allah.
Şöyle katıyı aldık. Bunu da ele geçirdik. Elim kayıyor. Bulaşık. Bu kadar kalmış. Bir daha. Evet.
Evet. Oğlum. Ya. Burada çok oynuyorum. Baksana. Burada ölmeme gibi bir şansım yok. Evet arkadaşlar, burada ölmeme gibi bir şansım yok benim. Arkadaki arkada sesler geliyor olabilir arkadaşlar. Çünkü misafir çocuğu var evde. Allah'tan bağırmıyorlar. Oo. Beş. Baba da kafa attım gerçekten. E beni ne? Bak şimdi. Ananı, hayır, mermim az olmasa seni alırım birader, bana söyleyeyim. Evet, devam ki. Devam. Devam devam devam. Çok kayıyor. Bak abi yukarı yukarı kaymasın, yukarı tam kontrol mü acaba? Acaba boşuna uğraşıyoruz abi. Benim şeyim bir de olsun gerçekten. Bir de geleceğim. Bir onun arkada oğlum. Ee, yam yam. Şöyle benim kapatalım. Ne yapacağım şey? Ya ne korkuyorsun? Ne bileyim. Ananı satayım ya. Hayır. Abi ben ya. Ya yeter abi, yeter. Yeter, böyle bir şans yok. Burayı montajlayacağım galiba ben. Buradan bir kafa atıyorum çünkü gerçekten ban yiyorum. Nerede lan? Kafadan vuruş oranını arttır abi. Uğraşamam ben. Hadi be. Evet, devam ki beş dakika olmuş arkadaşlar. Biz daha dört yüz falanız. Hoş ileride. Açma orayı. Açma. Orası sakat işte. Orayı açmayacaksın abi ben savaşırken. Ya da postumu kurt davet kurt davet geldi. Acaba kimle? Caca ne alaka abi? Benim çıkacağımı bilmiyor galiba da. Çık kardeşim, kafana böyle bir headshot double kill ye. Ben nasıl saçma saçma konuşuyorum onu dahi bilmiyorum. Kimden geldi bana bu özellik ben de bilmiyorum.
Abi attığım şeyler çoğu kafasına gitse. Ne kafası işte, bir yanına gitse artık. Her ne tarafa gidiyorsa gitsin de kafa gitsin yeter benim için. Bu arada güzel. Kafaya attık. Efso. Etraf kontrol. Seninle avradına kafa gidiyordu gene burada da. Çık abim, kafana headshot alayım. Çıkar mısın artık? O denk gelse gerçekten. Bir de denk gelmiyor gerçekten. Harbiden öyle. Lan nasıl abi, ben havadayken o aşağıdayken nasıl kafayı yiyebiliyorum? Onu diye düşünüyorum yani şu an. Ben vektör almadım ki. Ee, kısaca bir şey yemiş olabilirim. üç veya bilmem kaç atıyoruz şu an galiba biz. Yani üç veya dört atıyoruz galiba. Ben dört, dördü görmüyorum. Hadi katıyı görüyorum bu arada. Öleceğim abi. Evet, maçımız devam kaldığı yerden devam.
Senin kafanı sikeyim.
Abi M P V olmama çok az bir şey varmış. Var gerçekten mi? Bende bu kadar az kill var abi. Arkadaşlar burada kalanımız da var. Kalana da gelebilirsiniz. Evet, bu arada da güzel maç oldu. Evet arkadaşlar, bu maçtan sonra görüşürüz.
Senin kafanı sikeyim.
Bundan sonra birkaç gün sonra yeniden video atacağım. Bay bay.